Evet, insanlar burada genellikle yılbaşı yaklaştığı zaman gelip buralarda vakit geçirip Noel ağacını seyrediyor.
Тут есть selam var. Передаю привет.
Kiev'de şehircilik anlayışı çok güzel planlanmış, tasarlanmış. Buradan biz de şu görünen merdivenlerden inerek insanların yürüdüğü alandan biz de aşağıya doğru devam edeceğiz. Kiev'de insanlar bu nehir için Kiev Denizi diyorlar. Daha önce de bahsetmiştim. Gün içinde hemen hemen her semtte belli aralıklarla toplamda 7-8 saat civarında elektrik kesintisi yapılıyor. Evet sevgili takipçilerim, şu anda Sofiyevska Meydanı'na geldik. Hava kararmak üzere. Burada erken kararıyor hava. Şimdi burada yılbaşı ağacı her sene buraya konumlandırılıyor ve yılbaşı kutlamaları 4-5 yıldır, hatta daha fazla sanırım, burada kutlanıyor, yapılıyor. Şimdi evet, Noel ağacını görmeye geldik. Evet, insanlar burada genellikle yılbaşı yaklaştığı zaman gelip buralarda vakit geçirip Noel ağacını seyrediyorlar. Ve şimdi size göstereceğim kilise, tarihi bir kilise. Biraz büyük. Это называется была Софиевская? Evet, Sofiyevska Kilisesi.
Evet, zangoç. Sanırım doğru kelime buydu. Kilisede çanları çalmakla görevli kişi. Zangoç orada görünüyor ama videoya yansımayabilir. Evet, biraz meydandan görüntü aktarmak istiyorum. İnsanlar soğuğa rağmen burada vakit geçiriyorlar. Yılbaşı yaklaştığı zaman, yani bir 10 gün sonra falan sanırım ya da bir hafta sonra buralarda standlar kurulup çeşitli yiyecek içecek satışları olur. Çeşitli hediyelik eşyalar falan satılır. Biraz daha uzaklaşıp size kiliseyi kadraja alarak göstermek istiyorum. Bir de karşı istikamette bir kilise daha var. Buradakinin benzeri. Uğur Bey hatırlayacaktır. O kilisenin bahçesinde <laughs> yan tarafında daha doğrusu elma ağaçları vardı. Çok güzel böyle iyi güzel bir cins lezzetli elmalar vardı. Yemiştik. Evet, şimdi kilise kadraja giriyor. Böyle göstereyim. Daha ilginç olacak görüntü. Biraz daha uzaklaşmam gerekiyor sanırım.
Türkiye selamlar. Передаю привет.
Evet dostlar. Şimdi biraz ileriye doğru gideceğiz.
Михайловская.
Это церковь что было?
Михайловская.
Mihaliskaya.
Михайловский собор, правильно.
Ha, Mihaliski Sabor. Tam ismi öyleymiş karşıdaki kilisenin. Şimdi o yöne doğru yürüyoruz. Evet dostlar. Gerçekten bayağı soğuk. Deri eldivenlerim olmasına rağmen parmaklarım üşüyor resmen. Ve eldivenin içi de korunaklı, yani astarı kürklü falan. Şimdi diğer kiliseye doğru yaklaşıyoruz. Сколько времени?
Я думаю, где-то
Ровно, наверное, так 5, может.
где-то
Saat şu anda 5'e çeyrek var arkadaşlar. Ben 5 falandır diye düşündüm çünkü çan seremonisi saat başlarında ya da buçuklarda falan oluyordu genelde ama 5'e çeyrek var ve şu anda yaklaştığımız kilisenin çanlarını duyabiliyoruz. Belli aralıklarla bu şekilde çan seremonisi oluyor. Ve bu cadde, gördüğünüz cadde direkt Kreşatik meydanına iniyor. Kiev'de şehircilik anlayışı çok güzel planlanmış, tasarlanmış ve bütün caddeler birbiriyle kesişip mutlaka sizi istediğiniz noktaya yaklaşık olarak çıkarıyor. Kaybolma ihtimali çok az, karışık değil. Hiç bilmeyen bir insan bile caddeleri takip edip gideceği yöne rahatlıkla ulaşabilir. Büyük caddeler, bulvarlar birbirine paralel olarak ilerliyor. Şu anda çan sesleri daha iyi duyuluyordur sanırım. Biraz. Tabii ki arkadaşlar burada şunu da belirteyim. Bazı insanlar için dini olgular, farklı dinlerle ilgili konular, değişik kültürlerle alakalı dini konular itici gelebilir ya da saygı duyulmayabilir. Ben böyle düşünmüyorum. Tüm dünya dinleri neredeyse genel anlamda büyük dinlerden bahsediyorum. Aşağı yukarı aynı olguları savunuyor. Aynı düzlemde kurallara sahip. Bu nedenle şimdi bazı izleyicilerimiz ya kiliseleri bize niye gösteriyorsun, çok mu lazımdı vesaire tarzında da yorum yapabilir ama herkesin yorumlarına, görüşlerine de saygı duyarım. Ama bence böyle düşünmek doğru değil. Kiliselerde tıpkı camilerimiz gibi dini kültürlerin bir parçası ve bu dünyada Müslümanların haricinde milyarlarca bu dine inanan, bu dine mensup insan da yaşıyor.
Şimdi bu çan sesleri sona erdikten sonra bu meydanda size göstermek istediğim bombalanmış çeşitli semtlerde hasara uğramış araçlar, askeri araçlar falan var, onları göstereceğim. Burada sergilenen. Bu seremoninin de biteceği yok. Neyse, bu arada ben ufak ufak araçları göstereyim. Bir yandan. Evet, bu araç bir roket saldırısına falan denk gelmiş sanırım. Sonra şöyle göstermeye devam edeyim. Yine askeri bir araç hasar almış. Yine benzer şekilde. Yine böyle burada insanlar bu araçları ziyaret edip ülkelerinin içinde bulunduğu zor duruma bir şekilde manevi desteklerini iletmiş oluyorlar kendilerinize. Böyle. Bakın mesela yine büyük bir binek araç. Daha fazla bu tür görüntüleri göstermeyeyim. Evet, burada bir gene dini figürlerden heykeller var. Yine şu bina şu anda çok iyi görünmeyebilir ama Dışişleri Bakanlığı binası var şu arkada. Da çok ilginç bir bina. Yani şu anda ışıklandırılmış değil. Sebebini bilmiyorum ya da henüz erken, bilemiyorum. Işıklandırıldığı zaman daha güzel, daha detaylı görünebiliyor. Böyle dostlar. Dediğim gibi karşıda şu anda karşımıza kaldı Sofievska Meydanı, Sofievska Kilisesi.
Yılbaşı kutlamaları o meydanda yapılıyor. Belki zoom yaparsam yine Noel ağacı buradan da görünebilir. Evet. Biraz zoomladık. Böyle. Arası 100-150 metre civarı. Bu iki meydan. Şimdi kilisenin girişindeyiz. Çam ağaçları burada da ışıklandırılmış. Evet, burada sıcak şarap satışı var. O iyi rüzgar var. Vallahi sanırım hava sıcaklığı eksi 9-10 derece. Yani 5-6 demiştim ama daha fazla. Şimdi içeri gireceğiz. Uğur Bey, bu yan taraftaki bahçede <laughs> elmalar vardı, hatırlıyorsun. Güzel elmalar vardı, yemiştik. Şimdi içeriden size görüntü aktarmaya çalışacağım dostlar. Şu anda bir seremoni var. Sanırım ekrana da yansıyor. Çok yüksek sesle konuşmak istemiyorum. Kimseyi rahatsız etmeyelim.
İnsanlar dini inançları gereği dilekler dileyip mum yakıp bırakıyorlar. Dürüst olmak gerekirse dini konular genellikle toplumlarda suistimale açık olmuştur ve zaman zaman ticarete dönüştürülen gelenekler türemiş. Burada da bu mum örneğinde ben görüşüm öyle tabii ki. Bu da kiliseye bir çeşit gelir kaydetmek uğruna amacıyla körüklenen, desteklenen bir durum bence. Çünkü bu mumları insanlar <laughs> burada kilisenin girişinde, içeride satış noktaları var. Oradan satın alıyorlar sonuçta. Ha, illa şu kadar para vereceksiniz diyen yok ama tabii ki insanlar işte 20 grivna, 50 grivna gibi paralar vererek bu mumları satın alıyorlar. Bu kilisenin giderleri sadece bu tür gelirlerle sağlanmıyor. Bizdeki Diyanet olduğu gibi diğer ülkelerde de benzer kurumlar var. Dini mekanların giderleri için bütçeler ayrılıyor. Bu şekilde destekleniyor. Ama işte bu yan gelirler de artık tabii ki iddia olunan bu hizmetlerin iyileştirilmesi için kullanılan bir bütçeye dönüştürülüyor ama suistimal edilir mi? Orası muamma. Evet, o biraz önce ziyaret ettiğimiz kilisenin yan tarafında bulunan bir park var. Parkta Yine böyle güzel bir
Владимирская горка.
Как?
Владимирская горка.
Vladimirskaya Gorka parkıymış burası.
Evet.
Evet. <laughs> Spasibo. Evet, dolunay var aynı zamanda. Bugün ayın 14'ü arkadaşlar. Bu video sanırım 15'i 16'sı gibi yayınlarım. Fırsat bulursam. Çünkü bazen işte editleyip yayınlamam falan zaman alabiliyor. Böyle bu parktan da sizlere küçük bir görüntü aktarayım istedim. Burada böyle bir yine dini temalı bir heykel var. Bir çanın üzerine inşa edilmiş birçok kilise figürleri ve bir dini karakter, melek tarzı bir heykel var. Ve buradan biraz ileriye yürüdüğümüz zaman da aşağıya doğru inen bir yol var merdivenler vasıtasıyla. Ve şu aşağı kısımda görünen ışıklı bir yol var. Araçların kullandığı. Şöyle biraz zoomlarsam aşağıdaki ışıklı alan Dnieper Nehri'nin kenarındaki cadde. Ve buradan biraz ilerlediğimiz zaman da Dnieper Nehri'ni göreceğiz ama şu anda tam olarak yansımayabilir çünkü fazla ışık yok. Dolunay'ı tekrar göstereyim. Böyle bu parkta ziyaret edilen alanlardan bir tanesi. Bu arada Dnieper Nehri bayağı büyük bir nehir. Kiev'i de ikiye bölüyor. Bizim Marmara Boğazı gibi düşünürsek Avrupa Asya yakası gibi ikiye ayırıyor Kiev'i ve Kiev'de insanlar bu nehir için Kiev Denizi diyorlar. Kiev More diye anılıyor. Şöyle aşağıya doğru tutarsam böyle bu yolu takip ederek aşağıya iniliyor. Ve şu sol tarafımızda da eski şehir diye tabir ettikleri, yani şehrin tarihi Kısmı, tarihi semti de aşağıda Luna Park, Luna Park demişim, özür dilerim. Bir dönme dolap görünüyor. Şöyle yarısı görünüyor sanırım. Orası как называется bu район?
Подол.
Padol.
Там Подол.
Aha. Padol diye geçiyor. Eski şehir, şehir merkezi. Eski şehir merkezi. Bu şekilde dostlar, şimdi buradan biz de şu görünen merdivenlerden inerek insanların yürüdüğü alandan biz de aşağıya doğru devam edeceğiz. Burayı da göstereyim istedim. Şu anda biraz önce yukarıdan gösterdiğim meydandayız. Burası eski şehir merkezi diye tabir edilen Podol semti. Ve yukarıdan gösterdiğim dönme dolap burada. Onu da size göstereyim istedim. Bu arada bakın, daha önce de bahsetmiştim. Gün içinde hemen hemen her semtte belli aralıklarla toplamda 7-8 saat civarında elektrik kesintisi yapılıyor. Şu anda da burada elektrik yok. Jeneratörün sesi geliyordur. Öyle dostlar. Elektrik üretimi şu anda yetersiz olduğu için ülkede bazı barajların falan tesisleri bombalandığı için, hasar gördüğü için elektrik üretiminde sıkıntı var, yetersiz geliyor. Bu nedenle sabahları 3'er 4'er saat, akşamları 3'er 4'er saat olmak üzere hemen hemen tüm semtlerde elektrik kesintisi yapılıyor. Bu arada kapitalizmin ne kadar dünyada, tüm ülkelerde yaygın bir şekilde var olduğunu, varlığını göstermek adına Radisson Blu Oteller zincirinin otelini de burada göstereyim istedim. Yine dolunay ve yine tarihi bir bina. Bu bina bir devlet dairesi ama şu anda inanın hangi kuruma ait olduğunu hatırlamıyorum. Böyle dostlar, şu anda burada yaşayan bir dostumuzla, dostlarımızla bir araya geldik. Biraz bir yerde oturup sohbet etmeyi planlıyoruz. Sizlere bu arada bu meydandan da görüntü aktarayım istedim. Hatta şu bombalanmış bir Tesisin bir parçası mı anlayamadım. Evet, bombalanan bir tesisten bir parçaymış. Arkadaşa sordum. Şimdi bu yazıyı çekeyim, daha sonra tercüme edip detaylı olarak sizlere açıklama imkanım olabilir. Evet dostlar, şimdilik sizlere bu meydandan aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Dostlarımız burada. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.